Soru çözeceğim. Bekle. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi siyasi partilere üye olamayacak kişiler arasında değildir? Bakın, üye olamayacak kişiler arasında değildir. Yani üye olabilir diye sormuş. Tersten sormuş soruyu. Bakalım. Hakim ve savcılar siyasi partiye üye olabilir mi? Yani yargı mensupları üye olabilir mi? Olamaz. Yüksek yargı organları üye olabilir mi? Olamaz. Yüksek yargı organları kimlerdi? Anayasa Mahkemesi, Danıştay, Yargıtay, değil mi? Uyuşmazlık Mahkemesi. Bunlar yüksek yargı. Bunların başkanları ve üyeleri siyasi parti üye olamaz. Sayıştay dahil yüksek yargı organları. Az önce söyledik. Sayıştay da dahil. Sayıştay bir yargı organıdır. O yüzden e, üye olamaz. Kamu kurum ve kuruluşların memur statüsündeki görevlileri üye olamaz. Zaten bunu biliyorsunuz. Birçoğunuz öğretmen olacaksınız. Birçoğunuz memur olacaksınız. Birçoğunuz kamuya atanacaksınız. Siyasi parti üye olamıyorsunuz. Başka, yaptıkları hizmet bakımından işçi niteliği, bakın şuraya çok dikkat edin, taşımayan diyor. Taşıyan derse iş değişir. Taşımayan dediği için diğer kamu görevlileri siyasi parti üye olamaz. Yani iz, yaptıkları hizmet bakımından işçi niteliği taşımayan kamu görevlileri neymiş arkadaşlar? Siyasi parti üye olamaz. Yüksek öğretim öğrencileri. Bakın, yüksek öğretim öncesi deseydi, bak öncesi öğrencileri deseydi, yani lise ve aşağısı, ortaokul, lise, ilkokul, bu öğrenciler siyasi parti üye olamaz ama üniversite öğrencileri siyasi parti üye olabilir. Bunda herhangi bir sakınca yok. Yine askerler, mesleğini asker kökenli yapanlar, işte albay, yarbay, bunlar da arkadaşlar kesinlikle Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları da siyasi partiye üye olamaz diyorum ve bu soruyu bitiriyorum arkadaşlar. Böyle bir soru geldiğinde lütfen kaçırmayın. Görüşmek üzere.